Merhaba, bugün sizlere sofralara ferahlık katan bir meze hazırlayacağım. Cevizli havuçlu tarator. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle havuçları hazırlayalım. 5 adet orta boy havucun kabuklarını soyup rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Bu şekilde hem görünümü güzel oluyor hem de yerken hafif bir dokusu kalıyor. Rendelediğim havuçları tavama alıyorum. Üzerine zeytinyağımı ekliyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Orta ateşte ara ara karıştırarak 7-8 dakika kadar kavuruyorum. Havuçlar yumuşayıp hafifçe renk değiştirince tamamdır. Altını kapatıyorum ve soğuması için bir kenara alıyorum. Evet, bu arada yoğurtlu karışımı hazırlayalım. Bir kaseye 1 su bardağı süzme yoğurt ve 3 yemek kaşığı normal yoğurt ekliyorum. Bir diş sarımsağı eziyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Yoğurdun kıvamı ne çok koyu ne de çok sıvı olmalı. Eğer süzme yoğurt çok katıysa azıcık normal yoğurt ekleyerek dengeleyebilirsiniz. Şimdi havuçlar oda sıcaklığına geldi. Sıcakken eklerseniz yoğurt kesilebilir. O yüzden mutlaka soğuduğundan emin olun. Kavrulmuş havuçları yoğurtlu karışıma ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu tarifin farkı burada başlıyor. Ben içine yarım çay bardağı kadar iri kırılmış ceviz ekliyorum. Ceviz hem lezzetini zenginleştiriyor hem de yerken o kıtır dokusuyla müthiş bir tat veriyor. İsterseniz üzerine de biraz serpebilirsiniz. Görsel olarak da çok hoş duruyor. Şimdi geldik servis aşamasına. Hazırladığımız karışımı servis tabağına alıyorum. Kaşığın arkasıyla düzleştiriyorum. Üzerine ince kıyılmış dereotu serpiştiriyorum. Birkaç damla zeytinyağı gezdiriyorum. Ve işte rengiyle, kokusuyla, kıvamıyla nefis bir cevizli havuçlu tarator hazır. Bu meze özellikle et yemeklerinin, balığın ya da zeytinyağlı sofraların yanına çok yakışıyor. Eğer siz de yoğurtlu mezeleri seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Yorumlara nasıl yaptığınızı yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.